Kayseri'de kız meselesi yüzünden bir süredir sosyal medya üzerinden tartıştığı kişiyle buluşmaya giden genç pusuya düşürüldü. 18 yaşındaki genç vurularak hayatını kaybetti. Korkunç olayla ilgili 5 kişi yakalandı, 3'ü tutuklandı.
Hem araçtan hem ara sokaktan ateş açıldı. Pusu kurulan 18 yaşındaki Osman Efe Tuluk vurularak öldürüldü. Kayseri'de iki genç iddiaya göre kız meselesi nedeniyle sosyal medyada tartıştı. Osman Efe Tuluk'a konum atıp adrese çağıran saldırgan buluşma yerine arkadaşlarıyla birlikte gitti. 5 şüpheli Osman Efe Tuluk'a pusu kurdu. Saldırgan yanında arkadaşı sokak arasından av tüfeğiyle ateş açtı. İddiaya göre diğer 3 kişi de araçtan saldırdı. Vurulan Osman Efe Tuluk saldırgana doğru koştu ama saçmaların isabet etmesiyle ağır yaralanmıştı, yere yığıldı. Hastaneye kaldırılan 18 yaşındaki genç doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Kaçan 5 kişi de yakalandı. Osman Efe'yi buluşma yerine çağıran saldırganla birlikte 3 zanlı kasten öldürme suçundan tutuklandı. 2 şüpheli de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.